Evet değerli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, Çınarlarımız adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu programda ömrünü mesleğine, insanına, değerlerine adamış, büyüklerimizi, bizlere yol gösteren çınarlarımızı konuk ediyoruz. Programlar çerçevesinde bu haftaki konuğumuz çok kıymetli bir hocamız, öğretmenimiz sevgili Turgut Çobanoğlu ile birlikteyiz. Hocam öncelikle bizleri misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Programımıza hoş geldiniz.
Ben de teşekkür ederim. Siz de bizi bu programa dahil ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Hemen hızlı hızlı
Yaptığınız iş çok değerli, çok güzel, iyi bir iletişim.
çok teşekkür ederim.
Evet.
O zaman hemen hızlı hızlı sizi tanıyalım, sorularımıza geçelim.
Tabii. Evet. Peki.
Turgut Çobanoğlu kimdir? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben 1956 yılında Aşkale'de doğdum.
Evet.
Dedemiz, babamız, biz Aşkale'de ikamet ettik. Aşkale'de yetiştik. Oranın yerli ailesiyiz. Orada hayatımızın büyük bir bölümünü geçirdik.
Hı.
Orada ben öğretmenlik yaptım, esnaflık yaptım yıllarca. Aşkale Lisesi'nde öğretmenlik yaptım, esnaflık yaptım. Aşkale ile hemhal olduk. Hayatımızın büyük kısmını orada geçirdik. Ondan sonra ticaret işimiz olduğu için Erzurum'a göçtük. Ama şimdi bizim büyük oğlumuz Anıl Aşkale'de.
Evet. Anıl geldi.
He, gelmiyor, Anıl gelmiyor. He.
Ne mutlu Anıl'a.
He, ona da saygı duyuyoruz tabii.
<laughs> Peki hocam, öğretmenlik mesleğine nasıl başladınız?
Evet. Şimdi biz tabii liseyi, ilkokulu, ortaokulu Aşkale'de okuduk. Ondan sonra bizim bir arkadaş grubumuz var. Futbol oynadık. İşte kahvede beraber oturduk. Sosyal hayatta beraber olduk. Okulda beraber olduk. Onun birkaç tanesiyle beraber Erzurum'da Eğitim Enstitüsü sınavlarına gittik. Üniversite sınavlarından sonra oraya puanımız tuttu.
Hı hı.
Orayı kazandık.
Evet.
Gece okuduk orada. Oranın gece bölümü vardı. Gider gelirdik. Ben Aşkale'de gündüz işimizi takip ederdim. Yani biz babamız ticaretle uğraşıyordu ya.
Hı hı.
Biz de yardımcı oluyorduk tabii.
Evet.
Beraber yapıyorduk.
Evet.
Gece gelip burada okuyorduk. Ondan sonra Aşkale'ye 11'de dönüyorduk gece. Şeyimiz vardı, otobüsümüz. Öyle 3 sene bitirdik. Öğretmen olduk. Ardından sonra Aşkale Lisesi'ne tayinimizi yaptırdık. Orada da ihtiyaç vardı öğretmene. Orada devam ettik öğretmenliğimize.
Peki hocam, o yıllardaki eğitimle, sizin o ilk dönemdeki eğitimle, şimdiki eğitim sürecini kıyaslarsak neler söylersiniz?
Şimdi o zamanki eğitim bana göre daha sıcaktı. Öğrencilerle öğretmenler arasında, öğretmenlerle öğrencilerin ana babası yani veliler arasında çok sıcak ilişkiler vardı.
Evet.
Ve veliler ve öğrenciler öğretmene ve verilen öğrenime de saygı duyardı. Yani öğretmen çok değerli.
Evet hocam.
Şimdi de öyle. Ama bizim o zaman ilişkilerimiz daha sıcaktı ve bir ölçü vardı, saygı anlamında ölçü vardı. Biraz şimdi ben onu bu dönemde biraz gevşek görüyorum.
Evet.
Gevşek görüyorum. Yani ana baba öğrencisini, çocuğunu sana getirdiği zaman sana bir şeyler söylerdi. Benim çocuğum değil artık bundan sonra senin çocuğun derdi.
Hı hı.
O zaman da ufak tefek kızsak bile ana baba hoş görürdü. Bir öğretmen kızdığı zaman, ikaz ettiği zaman zaten o öğrenciyi kendi çocuğu olarak görüyor da kızıyor.
Mutlaka.
Şimdi ben arkadaşlardan duyuyorum.
Mutlaka.
Tabii ben artık o mesleği bırakmışım yıllardır da öğretmen pek bir şey diyemiyor.
Evet.
Çünkü veli hemen sıçrıyor. Benim çocuğuma, ama bana göre yanlış.
Değil mi?
Evet.
Yani biz de birkaç şeye şahit olduk.
Ben öyle biliyorum. Yani değerlendirmem o.
Doğru diyorsunuz hocam. Biz de özellikle Aşkale'de bazı şeylere şahitlik ettik.
Evet.
Yani hakikaten sizin döneminiz başta olmak üzere biz de eski öğrencilerden mesela Aşkale Lisesi'nin son öğrencileri bizlerdik edebiyat bölümü olarak.
Evet. Evet.
Bizim zamanımızda mesela sizin gibi değerli öğretmenlerimiz vardı.
Allah razı olsun.
Öğretmenlerimizi 50 metreden gördük mü esas duruşa geçirdik.
Aynen öyleydi. He.
Önümüzü iliklerdik, kravatımızı düzlerdik.
He.
Yani bu korku değil, kesinlikle bir saygı.
He. Saygı. He. Aynen öyle.
Yani şimdi günümüzde bazı şeyler gördük, dile getirmeyelim, öğrencilerimize rencide etmeyelim.
Evet. Evet. Yok. He. Doğru.
Ama güzel bir konuya değindiniz. O zaman saygı daha bir üst safhadaydı.
Ya. Evet. Bakın ben şunu da ekleyeyim. Ben Aşkale Lisesi'ne öğretmen olarak atandım. Benim gibi yine dedim Aşkaleli kardeşlerimiz vardı. Onlar da beraber geldik birkaç kişi.
Hı hı.
Orada bizim öğretmenlerimiz yani talebeliğimiz zamanında bizim öğretmenimiz olan öğretmenlerle, hocalarla beraber mesai arkadaşı olduk.
Ne kadar güzel.
Ama inan ki onlara aynı saygıyı duyduk. Yani o öğrencilerimizde geldi.
Değil mi?
Aynen, aynen. Tabii.
Yani ben öğretmen oldum havalarında değil, kesinlikle.
Yok, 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 yok. Olur mu tabii?
Ne kadar güzel.
Ha, evet, öyleydi yani, evet.
Ne kadar güzel. Hocam o dönemde işte öğrencileriniz vardı tabii, hepsi birbirinden değerli öğrencileriniz vardı. Hiç unutamadığınız böyle güzel bir anınız var mı öğrencilerinizle?
Şimdi <clears throat> geçen de ne oldu biliyor musun?
Şimdi ismini de söyleyeceğim, çok da seviyorum da.
Tabii ki.
Yunus Özil biliyor musun? Bilirsin da.
Biliyorum.
Sizin köylü mü?
Bizim köyde. Ballı taşlı.
He, bak şimdi Yunus da şimdi bunu takip eder. Çok anılarımız var da geçen de yaşadığımı diyorum.
Evet.
Şimdi hastaneye gittim. Bizim hanım biraz rahatsız, onunla ilgileniyorum.
Allah şifalar versin.
Allah razı olsun. Yunus tabii beni gördü böyle çok Allah razı olsun. Önünü iliklendi, sarıldık falan. Dedi ki işte odasına geçtik. Dedi ki hocam bir işim var ben ilgileneyim falan.
Evet.
Dedim ki Yunus böyleyken böyle. Ya dedi ki bir anımı anlatayım mı dedi sana dedi falan. Dedim ki anlat Yunus. Dedi ki ya biz köyden geliyorduk. Ayaklarımızda lastik, çamur da yayan gelmiyordu.
Evet.
O zaman öyle fazla araba da yoktu.
Aynen.
Dedi ki ama sen dedi bize çok köylü çocuğu olduğumuz için biraz dedi hafif dikkatsiz kalıyorduk. Yani memur çocuklarına, özellikle subay çocuklarına biraz daha ilgi alaka fazlaydı. Diyordu ki ben de unutmuşum Allah alem yani unutmuşum. Diyor, dedi ki ya sen bize sarılırdın işte lastiklerimizi dedin ki burada bir yıkayın gelin iyi. Bizi de birinci sırada sıranın önünde oturtmaya çalışırdın.
İçeriye. Evet.
Bir eziklik duymayalım diye. Çok duygulandım. Çok hoşuma gitti. İyi ki öyle bir hayat yaşamışız.
Ne güzel hocam.
He, buradan Yunus'u da seviyorum.
Ne güzel.
Allah ondan razı olsun.
Peki hocam, öğretmenlik size sadece bir meslek anlamında değil de hayat olarak neler kattı?
Evet.
Hem mesleki hem hayatı olarak neler kattı?
Evet. Çok, çok güzel şeyler kattı. Hayatı daha iyi öğrendik. Toplum bilincini daha iyi öğrendik.
Evet.
İnsanlarla hemhal olmayı, insanları sevmeyi daha çok öğrendik. Sosyal hayatı daha çok öğrendik.
Hı hı.
Bize çok şey kattı. Bir de tabii özellikle o zaman bizim dönemimizde öğretmenlere daha müsbet gözle bakılıyordu.
Evet.
O da bizim hoşumuza gidiyordu. Ama biz bunu hiçbir zaman istismar etmedik.
Evet.
He.
Yani daha böyle vatandaşlar tarafından tabii öğretmen çok kıymetli bir meslekti.
Aynen öyle. He, he, he. Aynen öyle. He.
Halen daha öyle tabii ki de.
Zaten Aşkale bizim yurdumuzda herkesten he, peki.
Oralara geleceğiz hocam. O sorulara geleceğiz.
Tamam. Peki.
Meslek hayatınızda öğrencilerin hayatına dokunuyordunuz hocam. Tabii göstermiş olduğunuz çizgiler vardı öğrencilere.
Evet, evet, evet. Evet.
Bu dokunuşlarda Nasıl bir duygu? İnsan hayatına dokunmak, öğrenciye bir yol göstermek.
Çok güzel. Bakın size şunu söyleyeyim. Kim olursa olsun, sadece ben değil. Kim olursa olsun öğretmenlik hayatında öğrencilerini inan ki kendi çocuğundan ayıramaz.
Evet. Ne kadar güzel hocam.
Ayıramaz yani. O bir vicdan işidir. Şimdi bir de bak size şunu söyleyeyim. Öğrencileri anası babası okula yolluyor ve sana teslim ediyor.
Evet.
Öyle mi?
Doğru.
Tabii sana teslim ediyor.
Anadan babadan çok siz zaman geçiriyorsunuz.
Tabii bir de vicdan olarak diyorsun ki, dinimiz de onu emrediyor ya, diyorsun ki ya bu çocuklar bize teslim.
Evet.
Vallahi sana şunu söyleyeyim. Evindeki çoluğuna çocuğuna nasıl itinayla ahlak dersi veriyorsun veya bir ders veriyorsun, nasıl itina gösteriyorsan onlara da öyle göster. Herkes bunu yapar. Sadece ben değil. Bütün öğretmenler bunu yapmıştır, yaparlar da. Şu anda da yaparlar.
Evet.
Öğretmenlik farklı bir olay. Yani zaten yapmazsan Allah indinde de vebale girersin.
Değil.
Onda tabii. Ya bu vebal da birisi sana bir emanet getiriyor. O emanete gözün gibi bakmayacak mısın?
Mecbur.
Evet.
Tabii yetiştirilmiş, yani yetiştiriliş tarzımızdan, ailemizden aldığımız terbiyeden, işte öğretmenlerimizden görmüş olduğumuz şeylerden tabii emanet her zaman başta.
Aynen öyle. Tabii. Aynen. Dinimizde de çok kutsal.
Evet.
Zaten <clears throat> bu bizim öğrencilik dönemimizde de öğretmenlik formasyonu şeyinde bunlar bize öğretiliyordu da. İşte öğrencisi çocuğunuzu böyle davran. Biz de onu uyguladık. Zaten vicdanen uygulamak zorundayız.
Bu dönemde öğretmenlik hayatınızda ve şu ana kadar, yani geçmişte keşke dediğiniz bir şey var mı?
Hı.
İşte keşke şunu yapsaydım ya da işte keşke şunu yapmasaydım, böyle bir estağfurullah var mı?
Size şunu söyleyeyim mi? Bak ben samimi bir şey söylüyorum. <clears throat> Keşke dediğim hiçbir şey yok. Sadece bir tık daha iyi okuyabilirdim. İmkanlarımız da vardı.
Evet.
Ama onun dışında çok samimi söylüyorum. Vicdanım çok rahat.
Maşallah. Çok güzel.
Bak şimdi şu anlamda da çok rahat. Mesela belki diğer konuya sonra mı geçeceğiz? Ben esnaflık da yaptım.
Onu soracağım hocam. Ben onu soracağım.
Tamam, peki. Yani çok rahat. İnan ki mesela bak şunu söyleyeyim. Özellikle geliri dar olan ailelerin çocukları benim için çok önemli. Hepsini tanıyorum ya Aşkale'de de. O zaman Aşkale'de biraz daha küçük. Biz Aşkale'nin 200-250 yıllık şeyiz, ailesiyiz. Yani dedemiz, dedemizin babası falan.
Evet.
Herkesi tam çok iyi tanıyorum. Herkesi aile yapısını, gelir düzeyini bildiğim için özellikle böyle kimsesiz, yetim, dar gelirli ailelerin çocukları benim için çok önemliydi.
Allah razı olsun.
Evet, çok önemliydi.